Hello kanalıma hoş geldiniz.
Kanalımıza.
Ay tamam, kanalımıza bu benden rol çalmaya çalışıyor, fark ettiniz mi?
Hı. Hı.
Saçımı dünkü gibi şöyle topladım, yüzüme bir aydınlatıcı sürdüm ve çıktım. Şu an 5 dakika geç kaldım. Gidene kadar muhtemelen bu 20 dakika olacak.
10 dakika.
20.
10.
Öyle böyle giyindim.
Hadi let's go, zamanımız yok.
Öyle giyindim. Öyle dediğin için bekliyorum.
Güzeller güzeli karıcığım. Hadi gidelim bir. Hadi.
Gidelim aşkım. Öyle. Kapımı aç. Bu bir emirdir. Teşekkürler.
Doktor doktor baksana.
Üstüme baksanıza, hep Nora'nın tüyleri. Onunla beraber kursa gidiyorum.
Gerçekten Nora'nın tüyleri artık sıkmaya başladı.
Bence de senin tüylerin de sıkmaya başladı.
Benim tüylerim normal hayatım.
<laughs> Evlendiğim zaman bu kadar çok tüyün olduğunu fark etmemiştim, biliyor musun?
Ben sana dedim evlendiğimiz zaman <laughs> dilim dönmedi.
Dedim.
Evleneceğimiz zaman her şeyime bak A'dan Z'ye.
Neyse, seni seviyorum Sekocuğum.
Ne? <laughs> Almadın mı?
Defterim? Hayır, sen alırsın diye almadım.
Eşek oğlu.
Evet.
Ne haber? Evet. İsmini tahtaya yazdırmak için yalandan soru soruyorsun ya. Ya İbrahim abi var ya. Nasıl geçerler? Nasıl geçiyorlar?
Size şey göstermek istiyorum.
İsmini yazdırıyor.
Bu testi çözüyoruz.
Yorulunca gelmiyorsun he.
Alper abi, beni beklemiyorsun.
Hadi gel kardeşim.
Çok alındım.
Ayıp ediyorsun.
Kendini yarın YouTube kanalımda gör.
Asansörü tutun.
Yarın kendini YouTube kanalımda göreceksin ya.
Ne diyorsun ya?
Evet. <laughs> Dün eşiyle Sushico'dan yok, sushi yemişler.
Neyi? Evet yedik, sushi yedik.
<laughs>
Yedik ama menü aldık. Tamam mı?
Tamam.
2 kola, 2 noodle, 8 parçada sushi, şeyli, somonlu.
Tamam. Oh.
Eve geldim 2 kola yok.
Bana yapıyor.
300 lira da para verdik. 300 küsür lira.
Bana dedi.
Aha, pardon.
Biz gel merdiven inelim.
Kaça geldik bize?
Bir kat ineceğiz.
Biz en alta inecektik. Gel gel abla ya. Gel bir kat ineceğiz zaten gel.
Biz neredeyiz?
Devam Emine. Bizi bir kat aşağı indirmişler. Görüyorsun değil mi? Yürüttüler bizi.
Aysun abla niye gelmedi ya?
Ya abla beni yanına abla onu esir aldı.
Oha, biz olduğumuz yerdeymişiz.
Aa harbiden ha.
Hello Martin.
Şey, dörde geçelim direkt. Üçü yapmış.
Where are you from? I'm from Canada.
Where are you from? You dediği için cevabımızda I am from Canada dedik, değil mi? Güzel. Umarım. Umarım.
Altı mı hocam?
6.
How old is your father? He is 45 years old.
Tamam. How old is your father? He is 45 years old dedik. 5'i atlamışız arkadaşlar. Lütfiye Hanım.
5. How old are you? I am 13 years old.
I am 13 years old. Güzel. Kaç yaşındasın? 13 yaşındayım dedik. Number 7. Emine.
<laughs> Okay. Are you and Tom students? Cevabı yes, we are.
Yes, we are. Are you and Tom are students dedik. Yes, we are. Dışında yapan var mı? Herkes yes, we are mı yaptı?
Ben my koymuşum hocam.
Kesin Alper abi yapmadı da yaptım diyor.
Tamam. Burada arkadaşlar sen ve Tom öğrenci misiniz demiş. Evet, biz öğrenciyiz diye cevap vereceğimiz için yes we are dememiz lazım. Devam Hatice.
Are Sergey and Paul from England? No, they aren't. They are from the
USA.
USA.
Güzel. No, they aren't. They are from the USA.
The gelmiş USA.
Hı hı. Kısaltmalarda genelde kullanıyorlar. The UK, the USA gibi. Hı. Bazı ülkelerin başında o the'yi kullanılıyor açıkçası. Nine. Ayşe.
How old is Jane? She is 20.
12. 12.
12.
How old is Jane? She is 12. And İlayda.
This
Is this camera new? Yes, it is.
Is this camera new? Kamera, what does it mean? Kamera.
Hı?
Kamera ne demek?
Kamera.
Fotoğraf.
Fotoğraf makinesi.
Yani kamera, kamera.
Değil. O yüzden özellikle sordum.
<clears throat> Ama burada dememiş yani foto kamera.
Ama Alper,
Foto kamera dememiş yani burada. Kamera.
Kamera kelimesini
Şimdi
Polarizli kamera mı?
İngilizce kamera yazdığını görüyorsanız mesela buradaki cümlede aklınıza fotoğraf makinesi gelsin.
okey.
Tamam mı? Yani o video recorder gibi şey
Hmm.
O cam oluyor cam.
değil. Hı?
Yes.
O değil.
Thank you.
Canon.
Evet, o değil.
Thanks.
Şu.
Okay.
Devam. Next one. 11. Yes, it is. İbrahim de I am şeklinde daha çok kullanılıyor.
My name is dersek çok bilgili olduğumuz da anlaşılır. Yani bu adam İngilizce biliyor. Cümle kurabiliyor diyebilirler.
Yani kısa söylemedim de dün öyle söyledim mesela. Yes diyorum, beğenmiyorsunuz. My name is Alper diyorum, onu da beğenmiyorsunuz.
Aynı kapıya çıkar. Sadece şöyle. Hani my name is derseniz ne olur şöyle söyleyeyim. Aynı cevabı, doğru cevabı vermiş olursunuz. Sadece günlük konuşmadan biraz uzak olduğunuz, yani bunu öğrendiğiniz ortaya çıkar.
Şey de diyebilirim. Who are you? Alper.
Diyebilirsin.
Diyebilirim.
Evet. Who are you dediler. Alper.
Yani.
Bitti.
Okey.
Yani günlük konuşmada bu da doğal.
I am, I am. Bunlarla biz uğraştırmıyoruz. Alper. Yani. Değil mi hocam? Kısa, pratik.
Tabii.
Pratik düşüneceksin.
Ama biliyorsun değil mi?
Kısa cevaplar.
Usulsüzlük usulsüzlük getirir.
Neyse, bir my name is'te bu kadar zaman harcamayalım. Hemen devam ediyoruz.
Senin için uğraşıyorum.
Where is your mother now diye bir sorumuz var. Serap Hanım.
My brother is.
My mother is at home now.
My mother is at home now. Cevabımız değil mi? My mother is at home now. Ya da she is at home now.
Olur.
Yes kullanmayacağız. Özellikle şöyle bir özelliği vardır bu. WH question'larla sorulan hiçbir soruya yes diye cevap vermeyeceğiz. Diyemezsiniz. Çünkü sana evet dediğin şey sana bir onay isteyecek. Evde mi diye sorsaydım evet evde diyebilirdim. Ama nerede dersem, hani evet evde dersek sanki orada evet biraz şey durur.
Bir de hocam burada sonunda now kullanmak veya kullanmamakla ilgili sorun olur mu?
Koymuş ya.
Ben kullanmamıştım mesela now'da.
Evde cevap ver
Ya bana şimdi diye sordu ya bunu. Ben cevapta
Ne yapabilirim diye bakıyorum. Çünkü takıldığım noktalar var. Ne bileyim, annemin işini sormuş. Ya İngilizce okumada iyiyim. Yazmada da iyiyim ama aslında başkasıyla konuşurken sıkıntıya giriyorum. Bilmiyorum. Yanlış yapacağım korkusu var. Ve hava çok soğuk. Tek dışarıda oturan benim.
Yani bilmiyorum. Bakacağız. Mesela çoğu kişi bir şeyler bilmiyorken işte ben söylüyorum ama ben sayılarda takılıyorum. Küçükken de sayıları sevmezdim. Mesela hoca 324 yaz <clears throat> diyorsa ben 342 yazıyorum. Yani <laughs> bilmiyorum. Daha önce başınıza böyle bir şey geldi mi ama ben direkt bana kal geliyor. Eve gidiyoruz. Yokuş çıktım. <laughs> Taksiye binmedim. Yokuş çıktım ve köpek sevdim. Köpek leş gibi kokuyordu. <laughs> Şimdi gidip kendimi dezenfekte etmem lazım. Ve Nora bu kokuyu alınca çıldıracak. Arkadaşlar selamun aleyküm. <laughs> Ben eve geldim. Bayağı uzandım, uyudum. Hani telefonu falan da elime almadım. Hatta normalde benim bu vlogu editleyip hocanın verdiği ödevleri yapıp hani duş alıp uyumuş olmam gerekiyordu bu saatte. Bu arada size bunu anlatırken cildime bakacağım çünkü cildim berbat oldu. <clears throat> Özellikle şu çene bölgem. Ama hemen bu ağzın etrafına çıkan yaralardan gibi düşünmeyin. Çünkü öyle değil. Tiroid ilacımı ne zaman aksatsam ya da tiroidlerime ne zaman baktırmasam. İşte bu yeşil yapraklı bitkiler falan bir püf noktaları var onların. Onları ne zaman tüketsem böyle oluyorum. Ki bugün patates yedim gördünüz zaten. Hemen anlatmaya devam etmeden önce ben bunu kullanıyorum. Şöyle bir serum. Gece yatmadan önce kullanılıyor. İçeride söyleyeyim, anti-aging var. Hyaluronik asit var. Kolajen var. C vitamini var. Ben normalde bundan bol sürmüyorum ama bugün bol süreceğim. Çünkü cilt yapım çok hassas. Hiç sevmiyorum ama bayağı sürmüşüm değil mi? Çok hassas. Bakın şimdi bir şey sürdüm ya. Herhangi bir şey. Bakın direkt nasıl kızardım gördünüz mü? Şöyle bakın. Kıpkırmızı olacağım şimdi. O yüzden açıkçası bir şey süremiyorum cildime genelde. Ama makyaj mı aydınlatıcı mı deseniz kesinlikle aydınlatıcı derim. Çünkü aydınlatıcıları seviyorum. Nasıl? Ay korktum.
Ne oldu?
Apple kimliğini mi sıfırladın?
Evet.
Ben de benimkini biri sıfırladı. Telefonumu şey yaptı zaten. Bu hemen kurudu gördünüz mü bakın. Gördün mü? Yok. Ay çok korktum ya.
Aşkım bunu indirdim. Şuradaki uygulama sende var mı?
Bir dakika aşkım. Yok aşkım. Çok kurudu ya. Hemen kupkuru oluyor. Her neyse arkadaşlar. Bir dakika hemen geliyorum. Dediğim gibi eve gelir gelmez uyudum. Sonra kalktım. Sonra boğazımın ne kadar ağrıdığını fark ettim. Kalkıp bir şeyler atıştırdım.
Sonrasında Seko geldi. Bana tarhana çorbası almış. Tarhana çorbası yaptı bana. Bunu dudak kalemiyle kullanmak için almıştım ama dudaklarımı çok yemişim. Her neyse arkadaşlar, videonun kapanışını yapmak için geldim açıkçası. Çünkü yarın sabah tekrar bir vlog başlıyorum biliyorsunuz. Bu aralog 8 olması lazım. Bugün aralığın 8'de mi sevgilim, bakar mısın bir? Muhtemelen 8'de. Yine saçımı kurutmadan uyumam gerektiği için uyuyacağım.
Bir saniye. Evet, 8 hayatım. Yarın 9'u. Yani 14 dakika sonra 8'i. 9 oluyor.
Evet, ben 9'unu çekmek üzere sabah uyanıp 9 çekeceğim. Gerçekten zor arkadaşlar. <clears throat> Hani göründüğü kadar basit değil ve ben böyle şu anda 70-80 izlenmem var ya, o kadar üzülüyorum ki. Hani şey diyorum, acaba değmez mi? Bırak ya abi. Hani. Sonra şey diyorum, seni izleyen 70 kişi var. 70 kişi senin için zaman ayırıyor. Hani gerek benim şöyle görünüşlerim için, gerek öyle görünüşlerim <laughs> için olsun. Bir şekilde izleniyor diyorum. Bırak diyorum. İlerleyen zamanlarda bugünleri hatırlayıp gülersin diyorum. Ve öyle de olacak, inanıyorum. Şimdi beni izlediğiniz için ve hayatıma ortak olduğunuz için sizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça